Sorun, anlatın hele.
Babam, bütün otoparklara çöktüler.
Ne diyorsun sen? Kim cesaret edebilir buna?
Şu patron denen hergele yine çıktı karşımıza. Onun adamları yapmış her şeyi. Haraç aldığımız bütün mekanlara çökmüşler. Nerede ne işimiz var ezbere biliyorlar.
Bak sen şu mafya taksicisine.
Her kimse canına susamış baba. Farkında değil.
Farkında değiller henüz.
Gel. Gel Mert, gel. Gel.
Müdürüm, bana devredeceğiniz bir görev olduğunu söylemiştiniz.
Ha. Evet, evet, evet.
Sanırım bunun içindekiler.
Ver onu Mert. Şimdilik beklesin görev devri. Henüz istifamı kabul ettiremedim.
İşte bu güzel haber müdürüm.
Ama eninde sonunda kabul edecekler. O zaman konuşuruz dosyanın içindekileri.
Nasıl isterseniz müdürüm.
Çıkabilirsin Mert. İşine bak.
Emredersiniz. Acaba dosyada ne vardı? Bütün derdi baba olduğuna göre kesin onunla ilgili. Tüh lan, kaçırdık elimizden, iyi mi?
Ne yapıyoruz şimdi baba?
Ne yapıyoruz? Patron denen herifi buluyoruz tabii.
Nasıl bulacağız baba?
Var mı planım? Az kaldı. Gelir yakında haberi, yerini yurdunu öğreniriz.
Yoksa bir iz üstünde falan mıyız?
Olmaz mı? Bizim de elimiz armut toplamıyor ya.
Alo. Buldum yeri, tespit ettim. Avukat bir adreste fazla bulunmuş. Patron dediğin adam orada olabilir.
Güzel. İşte güzel haber diye buna derim ben. Bulduk izini itin demek sonunda. Şimdi ona hiç beklemediği bir sürpriz yapalım. Benim haracımı yiyecek ha?
Baba, bu patronun Coşkun'la bir ilgisi varsa haberim olsun. Tamam.
Orasını hiç merak etme sen. Tamamdır.
Yaz adresi.
Bana hemen bir kağıt kalem verin. Hı. Ne? İşte bu kadar.
Nasıl bulduk baba merak ediyorum da.
Davut. Bak ne diyor Sarp.
Toy babam daha delikanlı. Her şeyi merak etmemesi gerektiğini öğrenecek. Celal babama oyun kuranların sonunu yaşayarak göreceksin. Fazla soru sormamayı öğreneceksin Sarp.
Değil mi? Hemen yola çıkıyorsun. Sağlam git. Al gel şu patronu bana.
Baba müsaade et ben de gideyim.
Gerek yok. Ben hallederim.
Hadi oyalanmayın daha fazla. İkiniz de gidin.
Eyvallah baba.